Matematik olimpiyatlarında çıkmış çok güzel bir problem çözelim. 3 üzeri x eksi, buradaki sayımızı dağıtalım. Köklü ifadelerin kuralları gereğince ben bu sayımızı kök 3 üzeri x çarpı kök 3 üzeri 6 şeklinde yazabilirim. Eksi 162'yi içeri alalım. Artı 162 eşittir 0 şeklinde bir denklemimiz olmuş olsun. 3 üzeri x eksi kök 3 üzeri x ifademizi 3 üzeri x şeklinde içeri alabiliriz. Buradan da yine 3 üzeri 6 olarak yazabilirim. Artı 162 eşittir 0 olur. 3 üzeri x eksi köklerden kurtulalım. 3 üzeri x bölü 2. 3 üzeri 6 sayısı 3 üzeri 6 bölü 2 olarak yazılabilir. Artı 162 eşittir 0 olur. 3 üzeri x eksi 6'yı 2'ye böldük 3 olur. 3 üzeri 3 27 olur. 27 çarpı 3 üzeri x bölü 2 artı 162 eşittir 0 şeklinde yazabiliriz. Bundan sonra yapmamız gereken şey bir dönüşüm yapabilmek. Dönüşümü de şu şekilde yapalım. 3 üzeri x bölü 2 ifadesine ben t dersem 3 üzeri x ifadesi t kare olur. Dolayısıyla t kare eksi 27t artı 162 eşittir 0 şeklinde ikinci dereceden t'ye bağlı bir denklem elde etmiş oluruz. Şimdi bu problemimizi çözmeye çalışalım. Çarpımları 162, toplamları eksi 27 olan iki tane sayı bize gerekiyor. Eşittir 0 diyelim. Buradan t eksi 18 ve t eksi 9'u seçebiliriz. Eksi 18, eksi 9 çarptık 162 olur. Topladığımız zaman da eksi 27 olur. Buradaki her bir ifadeyi ayrı ayrı sıfıra eşitleyelim. T eşittir 18 ve benzer şekilde t eşittir 9 yazabiliriz. Biz neye t demiştik? 3 üzeri x bölü 2 ifadesine t demiştik. 3 üzeri x bölü 2 eşittir 18. Benzer şekilde 3 üzeri x bölü 2 eşittir 9 ifadesini de biz 3'ün karesi yazabiliriz. Tabanlar aynı. X bölü 2 eşittir 2 olur. Bir tane x değerimiz 4 olur. İkinci x değerimize bakalım. Buradan bir x değeri elde edebilmem için 18'in 3'ün tam bir katı olması gerekiyordu. Böyle bir durum söz konusu olmadığı için her iki tarafın logaritmasını alalım. Ln 3 üzeri x bölü 2 eşittir ln 18 yazdım. X bölü 2 başa alalım. X bölü 2 ln 3 eşittir ln 18 yazabilirim. Buradan 2 içler dışlar çarpımı yaparak başa alalım. X ln 3 eşittir 2 ln 18, x eşittir 2 ln 18 bölü ln 3 olarak x'in değeri bulunabilir. İki tane x değerimiz var. Bir tanesi 4, bir diğeri de 2 ln 18 bölü ln 3 şeklindedir.